Ben seni eve bırakayım mı?
Olur.
Araba şurada hemen.
Celal.
Ben savcı Tolga Gülaçar. Acil ambulans ve destek istiyorum. Acil. Mahur iyi misin? Mahur iyi misin? Mahur iyi misin? Bir yerine bir şey olmadı değil mi? İyi misin?
İyiyim. Kimdi o?
Kim, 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 kim?
Bizi kurtaran kimdi?
Bilmiyorum Mahur.
Sanki
Sen gördün mü? Yüzünü gördün mü? He?
görmedim.
Tamam, sakin. Sakin ol. Ben şimdi destek çağırdım. Gelirler birazdan.
Kimdi bu adamlar? Niye benim peşimdeler?
Tamam. Ben polise haber verdim. Destek geliyor. Hadi içeri gir. Hadi. Hadi çabuk. Çabuk.
Kimdi bunlar?
Çabuk.
Savcım, tanıdığınız birisi var mı aralarında?
Bu ikisini tanımıyorum. Bir de arabada biri daha vardı, bekliyordu. Bunlar beceremeyince o da basıp gitti.
Plakasını alabildiniz mi?
Yok, karanlıkta göremedim.
Peki yardım edeni gördünüz mü? Ya da kim olabileceği hakkında bir fikriniz var mı? Savcım.
Yok, onu da görmedim. Kim olduğuna dair bir fikrim de yok açıkçası. Ben misafirimin yanına gideyim. Sen dosyayı bana yollarsın.
Tabii ki.
Kolay gelsin.
Hayır canım, gerçekten iyiyim, merak etme. Ya Ecem, ben sana neden yalan söyleyeyim? İyiyim, iyiyim. Tamam, yarın konuşalım mı? Hadi canım, iyi geceler, bay bay.
Mahur, ya çok özür dilerim. Bunu yaşamanı istemezdim. Hele ki onca şeyden sonra çok çok üzgünüm.
Ya hayır canım, olur mu öyle şey?
Çok.
Takma kafana. Ayrıca olan oldu artık. Konuşmaya gerek yok. Hem belki benim peşimdelerdi. Nereden biliyorsun?
Kim sana niye saldırmak istesin ki?
Daha önce yaşamadığım şey değil canım. Ailemin geçmişi malum.
Ailenle derdi olanlar o konuyu kapattı. Ayrıca ben kimin niye saldırdığını çok iyi biliyorum. Çok.
Savaş mı?
O nereden çıktı ki?
E sen hala savcı dosyasıyla ilgilenmiyor musun? Ayrıca ben bunu yapabilecek tek bir manyak tanıyorum. O da Savaş.
Ha, olabilir, olabilir.
Tolga bak ne olur dikkat et. Sen bu adamın nasıl bir manyak olduğunun farkında değilsin. Her şeyi yapar o, ne olur dikkat et.
Gayet iyi biliyorum, sen merak etme, merak etme. İlk ve son hamlesi olacak herif. Onu öyle bir içeri tıkacağım ki bir daha kimse dışarı çıkaramayacak. Hadi gel ben seni eve bırakayım.
Bayan, çantanızı içeride unutmuşsunuz.
Teşekkürler.